Selamlar herkese, Analitik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Borsamız neredeyse yetmiş haftadır yükselmiyor. Endeks dolar bazında tam üç yıllık trend desteğine kadar geri çekilmiş durumda. Bu seviyeler geçmişte büyük yükselişlerin, rallilerin başladığı bölgeler. Aynı tabloyu sadece endekste değil, tek tek hisselerde de görüyoruz. Bazı hisseler var ki yirmi yirmi beş yıllık uzun vadeli trend desteklerine kadar düşmüş durumda. Yatırımcısını bıktırmış ama teknik olarak artık buradan ralli yapar denilebilecek yerlerde. Ben de bugün bu tabloya güvenerek kenardaki tüm nakdimle yüzde yüz hisseye geçtim. Artık kenarda tek kuruşum yok. Tüm paramla alım yaptım. Çünkü bu seviyelerin uzun vadeli ciddi bir ralliye dönüşme ihtimali bence çok yüksek. Bu videoda size alım yaptığım hisselerden ve gerekçelerinden bahsedeceğim. Sadece ucuz hisseleri değil, gerçek anlamda tarihi fırsat seviyelerinde olan hisseleri göstereceğim. Bu hisselerin arasında yirmi beş yıllık trend desteğine gelen de var, yirmi beş yıldır çalışan hareketli ortalamasına gelen de. Peki ben hangi hisselere girdim? Neden tam da bugün bu fiyattan alım yaptım? Bu rallinin başlaması için ne gerekiyor ve hangi sinyalleri takip ediyorum? Hepsini adım adım kendi alımlarımdan örneklerle paylaşacağım. Hazırsanız belki de son yılların en kritik dönemine birlikte tanıklık edeceğiz. Çünkü bu video sadece bir analiz videosu değil. Borsada tarihi bir fırsatın eşiğinde olduğumuzu anlatan bir yol haritası olabilir. Bu videoları hazırlamak, grafikleri analiz etmek gerçekten saatlerimi, günlerimi alıyor. Siz de bana destek olmak için videoyu beğenip yorum yaparsanız ve kanala abone olursanız gerçekten mutlu olurum. Şimdi videoya endeks analiziyle başlıyorum. Arkadaşlar zaten ben Katıl Elmas tarafında on bin dokuz yüz seviyesinden beri on bin iki yüz seviyesine düşüş bekliyordum. Ama bugünkü düşüş bana göre birazcık ekstra oldu. Endeks bugün on bin iki yüz otuz üstünde kapanış yaparsa bana göre gerçekten süper olur. Ben bu arada önümüzdeki hafta yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Gerekçesini şimdi dolar bazlı grafikte sizlere göstereceğim. T L bazlı grafikte de on bin iki yüz otuz seviyesi üzerinde haftayı kapatırsak bana göre muazzam olur. Şimdi endekse dolar bazlı ve haftalık grafikten bakmak istiyorum dostlar. Çünkü burada muazzam bir görüntü var. Bizim yaklaşık olarak iki bin yirmi ikinin Temmuz ayından beri gelen bir yükselen trendimiz var. Hatta iki bin yirmi ikinin Temmuz ayından yüzde yüz ellilik bir dolar bazlı rally yapmıştık ve endeks en son buraya iki Haziran iki bin yirmi beş tarihinde gelmiş ve buradan yüzde otuzluk güzel bir yükseliş yaşamıştık. Ve şimdi haber akışlarıyla beraber, teknik gerekçelerle beraber tekrardan bu destek bölgesine geldik arkadaşlar. T L bazına vurduğumuzda yaklaşık olarak on bin seviyesine denk geliyor. on bin seviyesi o yüzden bizim için çok önemli. Bu yükselen trend kırılırsa gerçekten düşüş çok daha fazla derinleşebilir. Belki de dokuz bin beş yüz dokuz bin üç yüz aralığına kadar bir düşüş görebiliriz arkadaşlar. Ama ben tekrardan söylüyorum, on bin seviyesi benim için diptir ve ben yüzde yüz bugün hisseye girdim arkadaşlar. Kenarda tek kuruş nakdim yok şu anda. Şimdi size alım yaptığım ve fırsat olan hisselerden bahsetmek istiyorum. Çok güzel hisselerim var. İlk hissem Koç Holding. Koç Holding tarafında son alımımı yaptım arkadaşlar. Hisse zaten benim neredeyse maliyetime kadar geri çekilmişti. Bakın T L bazlı grafikte yükselen trendini kırdı hisse. T L bazlı grafikte çok bir olayı yok hissenin ama ben aylık ve Dolar bazlı grafiğe baktığımda muazzam bir fırsat görüyorum. Bakın arkadaşlar, hissenin yaklaşık olarak yirmi beş yıldır önemsediği bir hareketli ortalama var. O da yüz aylık hareketli ortalama. iki bin üç iki bin altı aralığında çok güzel bir şekilde destek olarak çalışmıştı. Ondan sonra iki bin on üç yılında, iki bin on beş yılında ve iki bin on altı yılında çok güzel bir şekilde destek olarak çalıştı. Sonrasında iki bin on sekiz yılında bu seviye aşağı kırıldı ve iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında direnç olarak çalıştı. Zaten bu direnç aşıldıktan sonra hisse dört katlık bir ralli yaptı. Size önceki videolarda bahsettiğimi hatırlıyorum. dört beş ay önce hisse yüz aylık hareketli ortalamasına geldiğinde alım yaptığımı söylemiştim. Ve buradan yaklaşık olarak yüzde otuzluk çok güzel bir yükselişi yakaladık. Ama haber akışıyla beraber hisse şu anda tekrardan yüz aylık hareketli ortalamasına geldi ve buradan minik de olsa bir tepki aldı arkadaşlar. Koç Holding yirmi beş yıldır yüz aylık hareketli ortalamasını önemsiyor. Bana göre buradan Koç Holding tarafında güzel bir rally izleyebiliriz. Ben de güzel bir miktarda, gerçekten güzel bir miktarda Koç Holding hissesi aldım ve minimum beş dolara kadar tutmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yüzdelik baktığımda yüzde kırklık bir potansiyeli var şu anda, dolar bazlı konuşuyorum. Şimdi bir sonraki hissemize geçelim. Sıradaki hissemiz Petkim arkadaşlar. Petkim tarafında günlük grafikten bakıyorum. Yaklaşık iki günde yüzde yirmi düştü arkadaşlar hisse ve bu düşüşün şu anda geldiği nokta güzel bir nokta bana göre. Bakın geçmişte bizim düşen trendimiz vardı. Hem bu bölgeye geldik hem de on yedi seviyesini biz gerçekten geçmişte önemsemiştik. Bu bölgeye geldik. Ama asıl fırsat kesinlikle T L bazlı grafikte değil. Bakın arkadaşlar, dolar bazlı ve aylık grafiği açmak istiyorum sizlere. sıfır kırk dolar seviyesi bizim için gerçekten çok önemli bölge. Bu bölge yaklaşık olarak on yıldır çok kusursuz bir şekilde çalışıyor. yirmi yıllık geçmişine baktığımızda da çalıştığı bölgeler olmuş. Ama ben son on yılı göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, iki bin on beş yılında bu bölgeden muazzam bir rally başlatmış hisse ve sıfır kırk dolardan bir otuz dolara kadar muazzam bir rally yapmış. Aradan yıllar geçmiş, iki bin yirmi yılında tekrardan gelmiş ve buradan iki katlık bir rally daha yapmış arkadaşlar. Güncel duruma baktığımızda yaklaşık olarak beş altı aydır sıfır kırk dolar seviyesinde ise tutunuyor. Buradan alanlar bence orta uzun vade için muazzam bir yükselişe tanıklık edebilirler. Ayrıca bizim yaklaşık olarak iki buçuk yıllık bir düşen trendimiz var arkadaşlar. Bu düşen trend kırıldığı takdirde tekrardan hissede bir nokta on dolarlara kadar bir yükseliş görebiliriz. Bu da yüzdelik olarak baktığımızda yüzde yüz seksenlik bir kar potansiyeli demek. Bence Petkim kesinlikle değerlendirilebilir arkadaşlar. Sıradaki hissem Astor. Astor'da Katıl Elmas tarafında ve herkese açık videolarımda size alım yapacağımı söylemiştim arkadaşlar. seksen sekiz buçuk seksen dokuz aralığından hisseyi yakaladım ve şu anda endeks eksi iki iken hisse yüzde iki buçuk civarında artı seyrediyor. Bu kesinlikle tesadüf değil arkadaşlar. Bakın Hisse yükselen trend desteğine geldi. Size bu desteğin çok önemli bir şekilde çalışabileceğini söylemiştim. Ve hisse buraya geldikten sonra üç dört günde yüzde sekizlik bir tepki aldı. Aranızda değerlendirenler olmuş. Gerçekten tebrik ediyorum arkadaşlar. Astor tarafında düşüşten güzel korunduk. Onun dışında dolar bazlı grafiğe de bakmak istiyorum. Dolar bazlı grafikte de hisse yaklaşık olarak bir yıllık yükselen trend desteğine gelmişti arkadaşlar. Astor'un bana göre önü açık. T L bazlı olarak yüz yirmi liralara kadar yükseliş yapabileceğini düşünüyorum. Özellikle endeks sağlam durursa endeks tarafında buradan on bir bin seviyesine doğru yükselirsek kesinlikle yüz on altı seviyesini bekliyorum arkadaşlar. Astor hissesine de seksen sekiz buçuk seksen dokuz aralığından alım yapmıştım. Sıradaki hissemiz Şişecam. Şişecam gerçekten yatırımcısını bıktıran bir hisse arkadaşlar. Ama ben bu hissede çok güzel bir fırsat görüyorum. Size şöyle anlatmak istiyorum. T L bazlı grafikte otuz bir nokta seksen sekiz bizim için çok önemli bir destek bölgesi. Ben bu seviyenin aşağısını açıkçası beklemiyorum arkadaşlar. Ama benim yükseliş bekleme sebebim kesinlikle T L bazlı grafik değil. Dolar bazlı grafikten göstermek istiyorum sizlere. Grafiği aylık, dolar bazlı grafiği aldım. Onun dışında üç yüz aylık hareketli ortalamamı da açmak istiyorum arkadaşlar. Bakın hissenin yaklaşık olarak yirmi beş yıldır çalıştırdığı, hatta otuz yıldır çalıştırdığı bir kanal var. Hisse kanal tepelerini özellikle çok önemsiyor. Bakın iki bin altı yılında buraya gelmiş, satış yemiş. iki bin sekizde satış yemiş. iki bin on üçte satış yemiş. iki bin on beşte satış yemiş. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında satış yemiş. Zaten hisse bu kanalı kırdığında iki buçuk dolara kadar yaklaşık olarak üç dört katlık muazzam bir rally yapmış. Hisse şu anda sert bir şekilde düşüyor ve bu düşüş de şu anda bana göre çok güzel bir bölgeye geldi arkadaşlar. Şöyle söylemek istiyorum. Hem bu otuz yıllık kanalın dip bölgesine geldi hem de üç yüz aylık hareketli ortalamamıza geldi. Peki üç yüz aylık hareketli ortalama neden bizim için önemli? Bakın arkadaşlar, geçmişte iki bin yirmi yılında üç yüz aylık hareketli ortalamadan nokta atışı bir rally başlatmışız. Yaklaşık olarak yüzde dört yüz yirmi sekizlik bir rally bu. Ve hisse şu anda tekrardan bu bölgeye geldi gördüğünüz gibi. Bence buradan Şişecam hissesini alanlar iki üç yıl içinde, uzun vadeli konuşuyorum, çok güzel para kazanırlar. Gidip de hisse bir iki hafta düştü diye lütfen yorumlara yazmayın. Çünkü burada çok uzun vadeli ve güzel bir fırsat var. Ben burada otuz yıllık kanaldan bahsediyorum. Siz hisse bir hafta düşünce yorumlara hani Şişecam'da fırsat vardı düştü yazıyorsunuz. Bana göre Şişecam'da fırsat kısa vadeli değil, orta uzun vadeli arkadaşlar. Orta vadeli hedefim de minimum kanal ortası olacak. Bu da yaklaşık olarak dolar bazlı yüzde kırklık bir potansiyel veriyor bana.
Son hissem Ford Otomotiv. Ford Otomotiv'e de ekleme yaptım arkadaşlar. Bu videodaki üç hissede alım yaptım. Koç Holding, Astor ve Ford Otomotiv. Açıkçası bu hisselere gerçekten çok güveniyorum arkadaşlar ve gerçekten sağlam miktarlarla aldım. Kenarda beş kuruş param yok. yüzde yüz hissedeyim şu anda. Bakın dostlar, Ford Otomotiv tarafında e, benim beklediğimden çok daha fazla bir düşüş gördük. Hissenin ben yüz seviyesini aşağı kıracağını düşünmüyordum ama şu anda doksan liraya kadar düştü ve arkadaşlar tesadüf değil tabii ki de doksan liradan çok güzel bir tepki aldı ve hisseye günlük baktığımda endeks eksi iki iken yüzde iki primli şu anda çok güzel bir tepki aldı. Ama bu tepki almasının sebebi kesinlikle T L bazlı grafik değil. Asıl fırsat Euro bazlı grafikte arkadaşlar. Euro bazlı grafikten göstermek istiyorum sizlere. Hisseyi Euro bazlı aylık ve logaritmik grafiğe alıyorum arkadaşlar. Hissenin yaklaşık olarak beş yıldır çalıştırdığı bir kanal var. Size bu kanaldan geçtiğimiz videolarda da bahsettim. Ama şu anda tam olarak kanalın dibine geldi ve kanalın dibinden tepki aldı. Kanalı size şöyle göstermek istiyorum. Hisse iki bin yirmi bir yılında gelmiş, iki bin yirmi üç yılında gelmiş, hatta iki bin yirmi iki yılında da gelmiş ve en son iki bin yirmi dört yılında gelmiş. dört kere gelmiş. dördünde de çok sert satışlar yemiş arkadaşlar. Bu satışlar ya kanal dibinde ya da kanal ortasında sona ermiş. Ama iki bin yirmi dört yılından beri gelen satış şu anda kanal dibine gelmiş durumda. En son biz kanal dibine geldiğimizde iki bin yirmi beşin Temmuz ayındaydı ve buradan çok güzel bir tepki almıştık. yüzde kırklık bir tepki almıştık ama bu yükseliş düşen trendimizin direncinde son bulmuştu arkadaşlar. Şu anda ise tekrardan buraya geldi. Bu arada kanalı ilk çalıştıran dip iki bin yirmi bir yılında ve hisse iki bin yirmi bir yılında buraya geldiğinde yüzde yüz ellilik euro bazlı bir tepki almıştı. Muazzam bir rally yapmıştı. Hisse şu anda tekrardan buraya geldi bakın arkadaşlar. Nokta atışı buradan tepki aldık. Burası yaklaşık olarak bir seksen euro seviyesinde. Güncel euro kuruyla hesabınızı yapabilirsiniz. Yaklaşık olarak şu anda doksan lira seksen sekiz lira civarına denk geliyor. Arkadaşlar biz buradan bir iki yıl içinde tekrardan kanal tepesine kadar bir yolculuk görebiliriz. Yüzdelik olarak baktığımda yüzde yüz otuzluk bir euro bazlı rally demek oluyor bizim için. Orta vadeli olarak kanal ortasını hedefleyebiliriz. Kanal ortası da yaklaşık olarak iki seksen dolara denk geliyor ve euro bazlı yüzde yüz ellilik bir potansiyel sunuyor. Ama kanal tepesi uzun vadeli hedeflenebilir ve kesinlikle eminim günün birinde Ford Otomotiv hissesi dört on euroya gelecek arkadaşlar ve yatırımcısına çok güzel para kazandıracak. Tekrardan söylüyorum, bu hisselerde bence çok güzel fırsat var. Endeks üç yıllık trend desteğine geldi ve artık kesinlikle buradan tepki almak zorunda. Buradan bir rally başlatmak zorunda. Buradan bir rally başlamazsa kesinlikle borsanın yıkılmasına tanıklık edebiliriz. Ama ben buradan kesinlikle tepki alacağımızı düşünüyorum. Bunu düşünerek kenardaki tüm kurşunlarımı harcadım arkadaşlar. Ve şu anda kenarda beş kuruş param yok. Tüm paramla alımımı yaptım. Sabırla bekleyeceğim.
Orta uzun vadede gerçekten çok güzel para kazanacağımı düşünüyorum. Video bu kadardı dostlar. Daha fazla fırsat için katıl elmas üyeliklerinizi aktif edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.